Allahu Ekber,
Sandalye getirebilir misiniz?
La ilahe illallah, illallah, Allahu Ekber, illallah, Allahu Ekber, hamd.
Bize göre sol taraftaki boşluğu da doldurabiliriz caminin yan tarafı.
Bizim önümüzde hazır ama Rabbimizin huzurunda şehadet şerbetini içerek ölümlerin en alası olan kardeşimiz Rabbimizin müjdeler susmasın, yine bu aziz bayrak göklerden inmesin diye bu necip millet huzur ve afiyet içerisinde, birlik beraberlik içerisinde yaşasın diye canlarını seve seve.
Merhum kardeşimiz bizden şu anda son vazifemizi yapmamızı bekliyor. Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Mevlam hüsnü şehadetinizi ve haklarınızı helal etmenizi kabul eylesin.
Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim.
İllallah.
Yarbay Özekçi.
Gel sen al bayrağı. Annesi al bayrağı. Beraber alalım. Gel. Beraber alalım. Gel.
Beraber.